Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane pasta seti açacağız. Böyle çok tatlı. Bakalım içinde neler var. Bir tane pastamız var. Pasta yapma yemek için çatal falan, bıçağımız falan var. Bisküvilerimiz var, mumlarımız var. Şimdi o zaman hiç bekletmeden açalım. Burada da up yazıyor. Happy birthday to you. Mandalina soyuz. Yemeğini ye de uyu. Yoksa yersin yum ıstık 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 ıstık. Anneciğim şarkım nasıldı?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane pastamız var. Biliyorsunuz biz pasta ve piknikçilik konusunu çok severiz.
Böyle. Aa, ve arkadaşlar bizim bir tane şeyimiz de vardı. Pasta setimiz de vardı.
Evet.
Onun şey gibi bu kurabiyesi gibi.
Evet. Evet.
Onları da böyleydi.
Evet.
Bence aynı şey yapma, aynı marka yapmış.
Evet. Şimdi neyimiz var Defne? Açalım bir bakalım. Afiyetle yiyelim.
Çikolatalı.
Çikolatalı mı?
Bak aralarında çikolatalar var.
Hmm. Çok güzel Defne bence. Harika.
Bunlar nerede? Ben açarken onları mı kaybettim?
Hay bak oradalar. Mumları var arkadaşlar. Mumlarını da dikeceğiz.
Ama bunları pastanın dikme yeri yok mu? Ben baktım.
Belki vardır Defne. Ya da şuralara dikeriz olmadı. Şunlara dikeriz arkadaşlar.
Yok, dikme yeri gerçekten yok.
Neden olmasın? Bence vardır. Ona koymuşlarsa unutmamışlardır diye düşünüyorum.
Yok.
Yok mu?
Açtım şimdi göreceğiz belki.
Hani mumlar nerede?
Burada burada. Cam.
Şu şeyleri var. Aha, ya da sen yap.
Neyleri?
Ver bir tane mumu, ben bir bakayım.
Bir açayım anneciğim.
Şimdi sürpriz doğum günü partisi yapacağız arkadaşlar.
Happy birthday to you.
Bebeğimizin hiç şeyi yok, haberi yok.
Mandalina to you.
Hazırlıklar bitince bebeğimizi de alacağız arkadaşlar. Bakayım. Şunu versene bir tane dilimine.
Yok.
Bakayım.
İşaretlemişler ama.
Hani nereye işaretlemişler?
Bak yuvarlak yapmışlar.
Hani nerede yapmışlar?
Şurada.
Yok ya.
Yapmışlar işte yuvarlak.
Ha, şuradan mı? Ha. Aa, evet.
Oluyor mu?
Evet.
Ben de yapacağım.
Evet, aferin sana Defne.
Şimdi de yapma.
Orayı kağıtla yapım yapmışlar. Çıkıyor. Hadi şeyi koy, pastamızı.
Güzelce süsleyelim arkadaşlarla birlikte.
Hadi bunları.
Sonra doğum günü partisine geçeceğiz arkadaşlar. Enfes yemekler yiyeceğiz yine.
Bunları geri.
Enfes bir pasta bizi bekliyor. Çilekli, frambuazlı, karışık meyveli. Çok güzel bir pastamız var arkadaşlar.
Ben çok özledim.
Afiyetle ve çok taze. Hep birlikte yiyeceğiz.
Bir mum yok. Bir mum yok.
Bir tane mum aşağıya düştü sanki Defne. Bakayım ben. Bakıyorum, bakıyorum. Tam şu yan sandalyenin altında Defneciğim. Yanındaki sandalyenin altında.
Alalım şimdi ben. Alamaya gidelim, çok tatlı.
Evet, çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı, çok şekerli bir pastamız var. Şimdi onları Defne düzecek ve bebeğimize sürpriz ve doğum günü partisi yapacağız arkadaşlar. Sonra afiyetle birlikte yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Şimdi sen o şeyleri yaparken Defneciğim, hazırlıkları, ben hemen geliyorum.
Tamam. Annem bir şey mi getirecek acaba?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi pastamızı böyle yapalım. Son mumu da ona diktirelim diye ben düşünüyorum. O zaman yaptık. Şöyle pastamızı da yerler açalım arkadaşlar. Alması kolay olsun. Şöyle. Alması kolay olsun diye. Tamam.
Evet.
Bir mumu da kıza diktireceğim. Aa, bu yanda görünce gerçek bisküvi zannettim.
Evet. Evet, çok güzel değil mi Defne? Öbür mumumuz dedik hadi.
Hayır, bunu kıza diktireceğim.
Ha, tamam. Şimdi o zaman şu şeylerimizi de yap.
Hayır. Dur, şimdi şey yapacağız.
Pastamızı falan da hazırla. Sonra ben ekstradan ne getirdim arkadaşlar? Büyük bir şey, çaplı bir partimiz olduğu için arkadaşlar daha da fazla tatlı, daha da fazla böyle şeyler getirdim Defne. Şöyle tabakla sunum yaparız diye düşündüm.
Arkadaşlar. Şimdi de
Şöyle.
yakacağız şeyleri. Ya da şimdi yap.
Bence şunları da düzelt.
Anne şimdi ben şey yapacağım. Neydi onun adı? Dur açınca gör.
Defne.
Hı.
Şu masamızı da düzelt istersen.
Ben bir şey yapacağım peçeteyle.
Tamam. Tamam. Ne yapıyorsun?
Şey yapacağım.
Tamam.
Bekliyoruz sabırsızlıkla değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hep birlikte yemekler yiyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte doğum günü kutlayacağız. Şimdi doğum günü hazırlıkları tamamlanmak üzere doğum günü kızımızın.
Çakma.
Şimdi Defne doğum günü masamızı hazırladığı zaman doğum günü bebeğimizi de getireceğiz.
Dur çakma şaka.
Hep birlikte çok güzel bir kutlama yapacağız arkadaşlar.
Şimdi en güzel, en şık şeylerimizi bunun içine koyalım diyorum. Bakın ben de bunu diyorum. Aynı şeyle yapılmış.
Evet, birisi vanilyalı, birisi de çikolatalı değil mi?
Aynı şeyle yapılmış ve bu kaplamaları da aynı. Bence aynı şey.
Oo, çok güzel. Bence bol bol yememiz için güzel şeyler. Şu şeyleri de koy Defne. Heh.
Ben aynı böyle kestim. Hani kesiliyor ya, kolay olsun diye almamız.
Ha, çok güzel. Çatal kaşığımızı da kenarlara koy.
Aynı tabağa getirsene o tabağı.
Getirdim işte.
Hayır, o tabağı. Büyük kase var ya, büyük kase.
Tepsi mi?
Aha, tepsi.
Al.
Aklıma bir an geldi. Tepsiye koyalım.
Hayır, onu mu koyalım? Bence onu koymayalım Defne. Masanın üstünde beyaz beyaz çok güzel duruyordu. Tepsi de pembe ya.
Bunları koyalım.
Tamam, olur. Ama istersen otur Defne.
Aa, tamam buradaymış. Bunlarla yiyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bunlar kızımız için, bunlar da büyük bizim için.
Evet, onlarla yiyeceğiz. Evet. Evet, çok güzel. Enfes görünüyor. Şimdi yaklaşmaya başladılar Defne. Son hazırlıklarını yapman lazım bana kalırsa. Yoksa sürprizimize tam bitince yakalayamayacaklar.
Misafirler geliyor. Tamam, bitti. Dur, dur mumları da söndür, yakalım. Işığı da söndüreceğim ben.
Evet.
Hop, peçeteyi çakmak yerine koyalım.
Evet, çok mantıklı.
Hop, yaktım.
Evet.
Hadi çağır.
Çağırıyorum. Hazır mısınız?
Tamam.
Doğum günü kızımız süslendi ve şu anda kapıdan içeri girmek üzere Defne. Hazır mısın? Aa, hayır olmaz.
<laughs> Olmaz. Baştan saralım.
Aa, olmaz arkadaşlar. Bu kısmı görmediniz. Gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Şimdi doğum günü kızımız süslenmişti.
Görmediniz.
Biraz aksesuarında bir sorun yaşandı. Hemen aksesuarını takıyoruz arkadaşlar. Şimdi siz gözlerinizi kapatın ve görmemezlikten gelin lütfen.
Ben takamadım.
Ver ben takayım Defne.
Tam taktım taktım taktım.
Çünkü doğum günü kızımızın kanatları olmasaydı çok eksik kalır.
Baştan sarıyoruz. Bunu baştan sarın.
Evet. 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 Tekrar geliyor arkadaşlar doğum günü kızımız. Doğum günü kızımız çok güzel bir kombin yapmış kendisine arkadaşlar.
Kızım hadi bu son mumu da sen yap.
Evet.
Şöyle arkadaşları da geliyor arkadaşlar.
Çakmakla ya. Bütün bebekler gelsin.
Evet, şunları da bakın. Bu da başka bir arkadaşı arkadaşlar bebeğimizin.
Sofranın oy ayak.
Ay Defne düştü Barbie'miz.
Burayı da görmeyin.
Evet, onu görebilirler. Olabilir kazalar. Canlı bir çekim sırasında. Şöyle. Ay ay dur, kameramızı düşürüyordum. Şöyle oturtturalım.
Şunu telefon falan. Ay, bunu da görmeyin.
Tamam, hiç önemli değil.
Ya!
Şöyle dursunlar arkadaş Defneciğim.
Yatsın bu da.
Hadi yatsın. Şu da, bu da arkadaşlar. Rapunzel'imiz de gelmiş doğum günü partisine.
Bu da oyuncu olsun, oyuncu.
Sonra bu da Deniz kızımız da gelmiş.
Bu da oyuncu olsun. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşını yalnız bırakmak istememiş.
Bu da oyuncu olsun.
Tamam, bu da gelsin Defne.
Bu oyuncu neden?
Tamam.
Çünkü Rapunzel.
Tamam, bunlar böyle hep birlikte.
Bunlar bu gösteri yapmaya geldi.
Evet, şunlar hep birlikte böyle doğum günü kutlaması yapması için arkadaşına yalnız bırakmamışlar Defneciğim. Bence onu da Barbie'lerin arasında... Ha, tamam, oyun mu oynatacaksın? Olur.
Rapunzel. Şimdi sofraya otur bakalım.
Evet.
Mumları da yakalım, ışığı da söndürelim.
Pıt, söndürdük bu ışığı Defne.
Mumlarımızı da tekrar yakalım, sönmüşler.
Evet.
Dile bakalım dileğini. İnşallah kanalımız 1 milyon olur. Üf.
Ay çok güzel Defne kombini. Ayakkabılarına bayıldım. Saçlarına bayıldım.
İnşallah kanalımız 1 milyon olur arkadaşlar.
Hadi bakalım. Dileğin kabul olacak mı? Bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar.
Kaç kişiyiz ona göre pasta ayırın. Kızım sen küçük bıçakla kes, hadi beraber kesin.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi pastasını onu kesiyor Defne.
Evet.
Bir bebeğimizi şöyle bir düz tut bizim önümüze Defne. Bir arkadaşlar bir görsün ne giydiğini, ne kadar güzel olduğunu. Sen de bize bak Defne bir. Çok güzelsiniz bence. Bir bak Defne. Hı. Şöyle ben de sizin doğum günü fotoğrafınızı çekiyorum. Tamam mı? Çık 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 çık. Poz verin. Çık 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 çık. Tamam. Şimdi doğum günü pastasını üfletebilirsin.
Şimdi üflettim.
Ha tamam.
1 milyon olmayı.
Hadi bakalım.
Al bakayım. Rapunzel'e vereceğim ben de.
Aa çok güzel.
İlk sevdiklerine vermiş. Oyuncu olana veriyor.
Tamam.
Aa sen de.
Tamam.
Ay.
Evet.
Galiba pastamız tam yetecek.
Evet, ben de tam onu düşünüyordum. Dilimleri gerçekten çok güzelmiş Defne. Kendi doğum günü pastasını yesin bakalım.
Dur, çatal bıçakla yiyeceğim.
Harika. Evet.
Ben bunu yiyeyim.
Ay Defne çok beğendi değil mi?
Ay.
Bence çok beğendi.
<laughs> Ben kendime verdim.
Evet, sen kendine de ver Defne. Sana vermezsen olmaz çünkü.
Kıza yok, ben alacağım hepsini.
Hı.
Vallahi çilekli. Oldu, krema katmak isteyen var mı? Evet. Herkese biraz. Ah, papaz, papaz.
Doğru
Arkadaşlar herkese köşelerine krema ekleyeceğim. Şöyle, dur, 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 dur.
Evet.
Tamam, krema. Krema.
Evet.
Dur şöyle. Krema.
Krema ama zaten o pasta kremadan boğuluyor zaten Defne.
<laughs>
Bence yeterliydi onun kreması.
Şey, short attın mı? Var mı video?
Doğum gününü kutlamaya paspas da geldi.
Yok, tartayım diye soruyorum.
Pas pas.
Doğum gününü kutladı ve gidiyor.
Happy <laughs> kedim, ben de büyük dedim. Amanın aman.
Şöyle balonumuz da var arkadaşlar doğum günü partimiz için.
Yuppi. Balonumuz bile var ya. O zaman her şey yediğimize göre.
Evet. Haydi şimdi dans.
Dur.
Dans, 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 dans.
Önce toplayacağız.
Nasıl? Beğendiniz değil mi?
Evet.
Şeyimizi, neydi? Çilekli pastamızı.
Çok beğendim. Şeylerini, kurabiyelerini de çok beğendim.
Bakayım, anlamıyorum şu anda ne dediğini.
Evet, çok güzeldi.
Hangi?
Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim, dans başlayacak.
Evet.
Durun.
Hazırız ve bekliyoruz.
Durun. Şimdi kalkın ayağa.
Hadi ben de bunları kaldırayım bir tanesini.
Wings.
Gerçi ben de.
Rapunzel'i ben kaldıracağım.
Tamam.
Sen de ne kaldır?
Şunu kaldırayım, deniz kızını.
Şimdi şöyle Defne.
Al.
Biz de buradan.
43 ile 10 çıkınca kaç kalıyor?
Rapunzel. O zaman Wings dansı.
Doğru olanı boyayacaksın. Tamam mı? Bu çıkınca doğru olanı
Wings.
Diskoya geldiler değil mi?
boyayacaksın.
Wings.
Bu boyamalarla bu hangisi
Evet. Hayır, evet.
Evde mi? Tamam.
eş? Anladın mı?
Dan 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 dan.
Hadi. Dan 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 dan.
Çok eğleniyorlar Defne.
Dan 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 dan
Evet. Evet,
Yedikleri çilekli
dan.
hangisi mesela
pastayı sindiriyorlar.
Dan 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 dan.
Aynı zamanda formlarını da koruyorlar sanırım.
Dan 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 dan.
Of, çok eğleniyoruz değil mi?
Trambolin, trambolin, trambolin.
Trombolin, trombolin, trombolin.
Evet arkadaşlar. Bence çok yoruldular. Bebeğimizin kaçıncı yaş günüydü Defne? Mumlarımız kaç taneydi? 6 taneydi sanki.
Bakayım kaç tane? Dur sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru.
Evet, 6 tane mumumuz vardı arkadaşlar.
Ben 7,5 yaşındayım.
Evet.
7,5 daha çok demek.
O senden küçükmüş.
7. 7. Hayır. 7 yaş biraz daha az. 7,5 biraz daha yüksek.
Evet. Evet.
Dan değil dan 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 değil dan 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 değil.
Evet. Şimdi istersen videomuza veda edelim Defneciğim.
Yok. Balon atayım mı?
At hadi, kamerayı tutuyorum ben.
1, 2, 3.
<laughs>
<laughs> Çok eğleniyorum.
Evet, çok eğlenceli bir doğum günü geçiriyoruz değil mi Defne? O onu pas pas yaparsa pat yapar yalnız. Hadi bebeğimizi kaldır ve hep birlikte veda edelim arkadaşlar.
Aslında konumuz bu değildi ama.
Olsun, pasta setimizi bir doğum günüyle kutlamış olduk Defneciğim. Zaten öbür Barbie bebekleri yorgunluktan bayıldılar sanırım. Onlar uyusunlar Defne. Biz de veda ettikten sonra videomuza diğer bebeklerimizin yanına katılıp o da dinlenebilir bence.
Dan videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, alem olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
Paspasın eline balon geçti.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.